Arkadaşlar öncelikle herkese hayırlı günler. Bugün ne yapıyoruz? Ee, yer fidesi ekiyoruz. Tohumlar görünüyor mu? Şu beyaz beyaz olanlar tohum. Gördüğünüz gibi. Bu dolma biber. Ee, bugün fideleri ektim ben. Dolma biberim yetmemişti. Onu da arkadaşlar şimdi getirdim. Onu düzelteceğim. Onu çekemedim. Bugün aslında çekmem lazım. Çekemedim. Bugün biraz rahatsızdım. O yüzden e, alelacele ektim gittim. Evet, ekimini şu anda bitirdim. Arkadaşlar. E, burası salçalık biberimiz. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle demir arası iz yaptım ben. Burası salçalık biberimiz. Artı e, içinde yerli patlıcanımız var. Yerli patlıcan tohumu ektim. Buralar böyle ayrı. Hani biz garı garas diyoruz da. Böyle. Burası iki demir arası salçalık biber. Burası dolma biber. Burası da e, iki demir arası dolma biber. Burası da şu an yerler e, puf puf kabarık. Burası da acı biber. Böyle acı biber. Bu kısmı e, buradan şöyle bakalım. Şöyle ileri kadar hemen hemen. Bu sivri tatlı biber çorbacı. Tabii ki kendi biberimiz, kendi tohumumuz. Ben parayla tohum almıyorum. Kendim evden yapıyorum hep. Buraya kadar. Bir de şuradan bakalım. Böyle şu ortada yol var. Yoldan bir tarafı tatlı biber. Şu öbür tarafı bölüm bölüm belli. Salçalık, dolma, acı biber. Arkadaşlar buraya da fasulye yaptım ben. Bakın şöyle ark, ark şeklinde. Bakın oturak fasulye. Şöyle bakalım. Bugün yaptık. Bakın. Bakın. Şöyle göstereyim size. Bakın. Ben bunu çimlendirdim. Bu şekilde. Ee, bugün yaparken çekemedim. Öyle kendimce rahatsızdım. O yüzden şimdi size gösterme amaçlı çıkardım. Burada üç, üç tane ark burada. üç tane de burada. altı tane e, kısa kısa arkımız var. Kaç demir arasıymış? iki, dört. dört demir arası fasulye.
Ee, bir, iki, üç, dört, beş demir arası da şeyimiz var, fidemiz var. Burası benim fide serası. Tabii ki de artık zamanı geldi. Allah nasip kısmet ederse bu senenin fide serası bu. Gördüğünüz gibi. Böyle bakalım. <coughs> Acı biber tohumu ektim. <coughs> O da beni öksürttü. <coughs> İlerleyelim. Köpek. Ne oldu? Şurası sarımsak. Bu sarımsaklar geçen seneden kalma. Gördüğünüz gibi fazla fazla olmuş. Şuraya girelim. Burası maşallah ot tarlası. Bakın ıspanak. Ee, yarın belki yarın toplarız biz bunu. Artık yarın toplarız. Bunlar marullar. Böyle ıspanak serası. Şimdi bu, burayı yarın e, boşaltırsak, yarın ya da perşembe günü burasının otu temizlenip bahçe motoruyla sürülecek. Pat patla. O emektar da burada. Bekliyor tabii ki de. Bunlar da aşılarım. Armut aşısı aldım. Aşı yapacağım inşallah. Bu akşam yapar mıyım bilmiyorum. Aşı yapacağım. Şu ahududu. Aşı yapacağım fidanım burada. Ee, bu armut deveci armutu. Bir dalını kestim, bir dalını bıraktım. Bunu niye bıraktım? Aşı tutarsa şuradan dipten keserim. Aşıyı buraya yapacağım İnşallah. Şöyle ıspanak serasına birine bakalım. Bugün sulamasını yaptım. Arkadaşlar burası da ıspanak serasını öbürü. Gördüğünüz gibi bugün sulama yaptım. İçi yaş, ıslak. Otlarını temizledim. Her yer ot. Sarımsakları da göstereyim de.
Sarımsaklar değil sarımsak. Ee, farklı bir sarımsak. Geçen sene de göstermiştim ama bunlar pırasa gibi. Ee, nasıl oluyor? Bazen iki yumruk gibi. İki yumruk hesabı yapılacak. O şekilde büyük oluyor. Şunlar yaprak pancarı. Yeşil soğan. Ot nereden gelmiş buraya ya? Evet. Fidelerimize bakalım. Bugün güneşte biraz açtım ama tabii ki de kapattım. Evet. Fidelerimiz burada. Bakın. Bunlar e, biber fidelerimiz. Tatlı biber. Şu an oraya ektiğim fidelerden. Bunlar artık şey yapmak istiyor. Şaşırmak istiyor. Yani buradan alıp başka yere dikilecek. Buraya da yerli domates, ata tohumu. Yani büyük kırmızı, pembe onlardan ektim. Bakıyorum ne olmuş. Şöyle karıştırıyorum. He, çimlenmiş. Tamam. Tohumlarımız çimlenmiş. Fidelerimiz bunlar sera içinde sera. Seramızda ot gördüğünüz gibi. Buraları biraz temizledik de buralarda temizlenecek. Burası da benim çingan çölmesi gibi. Bakın. Domates tohumları, biber tohumları. Ondan sonra semiz tohumu, semiz tohumu, yerli e, hakiki dikenli salatalık tohumu, ata tohumu. Bunları çıtır çıtır yemek çok güzel oluyor. Burada ne tohumumuz var. Dolma biberiymiş. Tabii bitirdim. Yetmedi, arkadaştan aldım. Bunu da tabii ki de onun içine koyacağız. Şuraya koyayım da. Da acı biber. Burada. Tohumlarım bunun içinde duruyor. Arkadaşlar bakın şu kabak çekirdeği tohumu. Nereden geldi biliyor musunuz? Nevşehir'den. Uzun kabak. Çok uzun. Çekirdekler paketlerde satılanlardan. Benim kızım balayına Nevşehir'e gitti. Ben de dedim alabiliyorsunuz, biliyorsanız dedim oradan bana dedim e, kabak çekirdeği tohumu parayla damat istemiş, almış. Bu sene ekeceğim Allah nasip ederse onları geldiğinde e, yetişmedi. Bunlar da üzüm bağlarım.
Bakın saksıladım. Artık sıcağı gördükçe patlamaya başlamış. Tabii ki de dışarıdayken böyle uyanma belirtisi yoktu ama içeri aldığım zaman uyanma belirtisi göstermiş. Bağlar çıkmaya başlıyor. Tabii ki de bu da aynı. Şuradan küçük küçük şeyler çıkartmış yanlardan. Fıstık. Fıstık. Öbür tarafta da var vallahi. Onlara da bakalım. Onlar ne olmuş ne gitmiş. Her yer otluk. Bu sene çok bu takacak çok var. Aşırı derecede. He, buradakiler de. He, bakın. Şöyle e, görünüyor herhalde. Ahududu. Sıcak yeri gördüğü zaman yapraklarını çıkartmış. Evet, şeyde bağ da, bağ da çıkartmış. Yanlardan patlak vermiş. Bakın şurada şöyle sanki e, üzüm verecek gibi. Bu ahududu da yapraklarını çıkartmış. Bakalım. Gidelim. Burası patates seramız. Artık seraları göstermeye adam utanıyor ottan. Bu sene patateslerim ne oldu? Seramın üzeri yırtıldı benim. Ay şuradan yine yırtılmış. Oraya da bir naylon atmak lazım. Bakın. Patatesleri üzerine kar yağdı. Bunlar e, biterken maalesef yandı. Patateslerim yandı. Gördüğünüz gibi bakın bunlar patates yandı. Bu da yanmış. Yapacak bir şey yok. İşte yanık patatesle. Neyse hayırlısı olsun. Şimdi patatese mi üzülelim? O kadar can gitti. Her taraf birbirine karıştı. Patates olmasa da olur. Ama işte biz bunları yapıyoruz. Malum. Şu elma aşısını geçen sene yaptım. Yer bulamadım, buraya yaptım. Ama bunda elma vardı. Bunda da vardı. İki tane kiste tuttu. Ne kadar büyür Allah bilir. Yapacak bir şey yok.
Eriğimiz, bakın erikler ne olmuş? Küçük küçük, evet. Çiçek, çiçekler belli etmeye başlamış. Ama daha hiç erik olmadı bunda. Neden olmadı? Çünkü e, her sefer tam çiçek açacağı zaman iki üç seneden beri ne oluyor? Bir don bir gırağı gidiyor. Bakın arkadaşlar, ben böyle lahana göstereyim size. Yatmış. Bunları tohum diktim. Böyle açalım. Çünkü açılmaz bu. Tohumunu çıkaramaz. Biraz yardımcı oldum. Bunun ötesi açılır herhalde. Şuna biraz yardımcı olduydum zaten. Evet, şuradan çıkmaya başlamış. Bakın lahana, kocaman lahana. Bunlar tohum olacak. Bunlar da böğürtlenlerim zaten. Bu da ahududu. Bunlar da lahana. Bili bili. Bili bili. Yoksa sen de mi horoz suyu? Bunlar da tavuklarımız. Heh, hepsi çıktı. İçeri. Hanımlar. Hanımlar. Haydi içeri. Gelin bakey. Gelin bakey. Haydi. Burada buğday var mı? Yok. Size buğday getireceğim. Dur. Hayır. Çete. Tam bir çete. Dur. Buğday, buğday. Haydi. Gel, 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 gel. Haydi. Yerden bari ye. Dur. Dökelim, dökelim, dökelim. Kafalarına kafalarına döktüm. Kalan buğdayı da buraya asalım. Sabah dökülür. Arkadaşlar akşam oluyor. Bu da bizim defnemiz. Tepesinde şeftalimiz çiçek açacak. Herkese hayırlı akşamlar. Fidemizi ektik. İnşallah e, bitme esnasında da size göstereceğim. Şu an toprağa tohumumuzu attık. Elimizden geleni yaptık. Artık gerisini Yaradan'a bıraktık inşallah. Herkese hayırlı günler.
Hayırlı akşamlar. Herkese kolay gelsin. Rabbim herkese sağlık, sıhhat, uzun ömürler versin. Rabbim bu sene yaşadığımız felaketi bir daha göstermesin hiç kimseye inşallah.